Enes İbni Malik radıyallahu anh ki bildiğiniz gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme on yıl hizmet etmiştir. Diyor ki Fahri Alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ertesi güne bir şey ayırmazdı. Yani yarın için bir şey saklamazdı. Bu da dursun da bunu da yarın yeriz. Yok. Zaten karnını zor doyuruyor yani. Elinde olanı, çünkü isteyeni de çok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isteyeni reddetmez diye herkes biliyor. Aç açık olan geliyor, istiyor. Efendimiz de evde varsa ne varsa veriyor. Bazen yiyecek bir şey kalmıyor. Bazen karnını doyuracak bir şey kalmıyor. Evet. Mesela sabah namazını kılıyor, geliyor. Efendim, yiyecek bir şey var mı? Yok ya Resulallah diyorlar. Öyleyse ben bugün orucum buyuruyor. Evet. Öyle. Evlerinde üç ay boyunca ocağın yanmadığını da unutmayalım. Öyle zamanlar da oldu.